Sınıftayım. Bugün sizlerle beraber ve kuzenimle beraber ne zaman gelecek? Gel buraya.
Geldim.
Keşke gelmeseydin. Menat videosu çekiyoruz. Bay bay. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar abone de kafasına vuracağım bir tane.
Aa, arkadaşlar.
bir milyon abone oldum arkadaşlar. Hepinize teşekkürler. Bu arada Menat videosu da.
Bir milyon değil, bin abone.
Evet. Aferin sana, çok akıllısın.
Bin kedi kafama vur. Kedicikler beni koruyor. Oha, uçuyorsun.
Ee, ağ bağlantısı kopuyor. Türk Telekom bana icat ver.
Telekom interneti nereden çekiyorsun? Çok merak ettim.
Bu arada daha başlamadı üstten beni öldürmesen teşekkür bulunurum senden. Arkadaşlar aslında başladı da onu bilmiyorum.
Al ya.
Bir saniye durun.
Ne zaman başlayacak?
Yarın.
Nasıl yarın?
Ne yap? Hayvan gibi vuruyor arkadaşlar. Başladı bu arada. Türk Telekom sayesinde uçuyorum. Isınlanma bu arada yok. Onu söyleyeyim önceden.
Saman yiyeyim o zaman.
Saman, <laughs> saman yiyeyim mi?
Saman yemiyorum.
Bol ye bol ye. Bol ye de çok doyarsın.
Ben madene gidiyorum, seni öldüreceğim. Bunu unutma.
Unuttum bile.
Birden.
Bay bay.
Nasıl? Ya arkadaşlar beş dakika dediğim şey aklımda beş dakika kalmadı.
Pancar. Pancar ekiyorum.
Arkadaşlar ben ne yapıyorum ya? Bin tane yemek topladım mı? Ya,
Arkadaşlar vallahi. Arkadaşlar bu... Sen ne zaman madene gideceksin bu arada?
e, ev zamanında.
Arkadaşlar dur uçmayı açayım da.
Arkadaşlar bu bana bir saattir demiyor video başladı.
Arkadaşlar bilmedi. Arkadaşlar siz deli gören öldürüyorum, öldürüyorum. Ay deli gören demir
Arkadaşlar Türk Telekom interneti Uludağ'dan çekiyor galiba.
ısınlanıyorum çünkü. Tabii ki de kesin oradan. Arkadaşlar ben bunu yarın öldürürüm. Canı bir bir getiriyorum. Acilen hileden baltam almalıyım. Gelmeden, gelmeden, gelmeden. Ee, ne alalım? Hemen fark etmeyeceği bir şey. Tas.
Seni buldum.
Nerede?
Pardon. Arkadaşlar ben Netherite aldım.
Aa, arkadaşlar ölüyorum.
Şimdi bittim senin için. Netherite aldım.
Nereden aldım? Bir saniye arkadaşlar. Videoyu durduruyorum, hemen gel. Arkadaşlar <laughs> yemek ya. Hipnoz olma kodu kullanıyorum arkadaşlar. Tamam. Kılıcını bana verir misin Nedrat? Çok güzelmiş. Çok beğendim vallahi. on numaraymış. on numara. Bunları ne ara yaptın? Arkadaşlar Türk Telekom'dan çıkıyor bu internet. Asıl bana laf atıyor. Ee, daha iyi atmasan olur mu? Tohumları al, tohumları. Ne yapayım da? Sen e, bu kadar şeyi nereden buldun? Patatoları nereden buldun? Çabuk söyle.
Yaptım.
Arkadaşlar hipnoz olduğu için. Seni öldürürsem hipnozu gidiyor bu arada. Onu bilmiyorum. Öldürdüm.
Ne oldu lan sen? Oha çölde doğdum arkadaş.
Aha sen ayvayı yedin.
Aha şimdi abi <laughs> oldum. Ya ben ne yapacağım arkadaşlar?
<laughs> Arkadaşlar bana balta verdi mi hiç?
Kaktüsle arkadaş oldum.
Yok. Bir tane bu var. Neyse bir şey olmaz. Bunları koyalım diyeceğim de yok yok. Ee, şunları çevirelim bir. Şunları söyle. Allah arkadaşlar yanlış oluyor. Durun. Hemen bir tane çalışma masası, çubuk. Çubukları şuraya alalım. Çalışma masası kalsın. Şeyleri
Arkadaşlar Türk Telekom'dan çekiyor benim internet.
arkadaşlar tabi hipnozunu edeceğim güzel esalar yaparsa. Bir saniye arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi acilen e, biraz kasılalım. Hileyi yapacağım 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 da. Çok kullanmayalım şimdi, e, öğrenin öğrenir arkadaşlar. Sesi kapalı onu biliyorsunuz, açayım. Alo, beni duyuyor musun?
Oğlum ben bir maden yaptım, görmen lazım.
Daha beş saniye önce seni hipnoz...
Full sen ee, bir şey demedim ya. Sen şimdi hipnoz hipnoz edersin. Sen
E, yo bende öyle bir komut yok arkadaşlar. Bilmiyor ki, çığlık komutu bile var. Atayım mı bir tane çığlık komutu arkadaşlar? Şimdi çığlık atacağım. Ee, komutların hepsi gitmez. Aferin bana.
nasıl?
Arkadaşlar nasıl diyor. Ee, bir şey yok ki. Durun arkadaşlar uçmalıyım.
Sen ne dedin? Komut mamut dedin.
Komut mamut demedim de sen mamut mamut dedin galiba. Mamut mu istiyorsun çok?
Mamut meyvesi. Arkadaşlar ee, Roblox'ta canavar var mı? Onda ben bu ofiste mamut meyvesini istiyorum. Bir de bu da.
Arkadaşlar zırhımızı tamamlayalım.
Arkadaşlar bir şeyi sormayı unuttu.
Ha neyi?
Ne ara Blox Fruits'e çevirdim ama konuyu?
Hakikaten nerede çevirdin? Beni de dalga mı geçiyorsun?
Ne bileyim. Ben...
Ya da arkadaşlar chat bot. Arkadaşlar şimdi hemen başladık videoya. Arkadaşlar kendime eşyalarımı...
Arka... Sen bak, sen sus, arkadaşlara özel bir şey diyeceğim.
Evet. Kendi...
Arkadaşlar ben tam full set müzayeti sordum.
Arkadaşlar bir saniye. Seni duymaz olaydım keşke. Sesim bende kesin açık değil arkadaşlar, bir saniye.
Hadi.
Arkadaşlar e, bir tane daha kuzenimi çağıracağım şimdi. E, iki dakika bir saniye durun. Hemen ikinci kuzenimi çağır. Arkadaşlar şimdi gelemediği için yanımda konuşacak. Se gelin.
Merhaba arkadaşlar, ben
Arkadaşlar Mehmet Ali.
<laughs>
seni hile
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şunun sesini kapatıyorum Yusuf canım.
yapsa bile derim daha. Abim bilmiyor, Yusuf hile kullanıyor.
Evet arkadaşlar doğru. Bilmiyorum.
Kanki.
Arkadaşlar e, sesini açacağım da birazdan açarım belki.
Arkadaşlar bir espri yapacaktım.
Açtım. Arkadaşlar yapmasın yapmasın. <laughs> Arkadaşlar az önce yaptığı espriyi duysanız matematik kitabında ne, neden üç gündür? İçinde çünkü çok program vardı. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Benim içimde bir sürü şey var.
Arkadaşlar matematik hocası niye
Arkadaşlar.
Fen hocası ne zaman proje ödevi
sinirlidir?
Deme bak.
vermişti?
Son sesini kapat.
Tamam sesini kapatıyorum valla.
Bekle, hayır.
Hayır.
Çok ama konuşuyorsun. Ağzından tohumlar akıyor arkadaşlar bunlar.
Yatak kalsana bedava yatak var.
Ee, kuzenim sen de sussana iki dakika bir. Bunun valinin burada neyisi var da. Arkadaşlar hayatta bunun sesini bir daha açmayacağım. <laughs> Ya da açtım bir kere.
Ya şimdi arkadaşlar bırakmayı söyleyeyim. Ama çok beğeneceksiniz. Matematik hocası niye sinirlidir? Matematikçi de ondan.
Çok komik. <laughs>
Aa çok komik, çok komik.
Komik değilse niye
Sesini kapatıyorum valla. Olmaz. Matematik hocası niye sinirlidir?
Bir şey dedim.
Dalga geçiyor benimle matematik öğretmeni.
Lan.
Kedicikler. Kediler nasıl evcilleşiyordu lan? Ee, çabuk balık
balıkla?
Bak.
almalıyım. Belek.
Bırak.
Ee, balık. E, çiğ mi almalıyım?
Siyamitan.
Somon alalım beş tane.
Şeytan.
Ay altı tane altı tane alalım, abartmayalım somon.
Beş.
Sesi kapalı yoksa hileyi anlardı arkadaşlar.
Biraz da seni yersin.
Sen de iki dakika. Kediciklerim nerede benim? Arkadaşlar kediciklerim yok. Arkadaşlar herkes güldü. Şunun da sesini açacağım, bakalım gülecek mi?
Aa, kediciklerin evde kalmış.
Gelsene buraya, benden kaçma, ben iyi canlıyım.
<laughs> Kanki.
Arkadaşlar seslerini kapatıyorum bunun. Gel buraya. Kaçamazsın. Ulan balık istemiyorsanız niye yanımdasınız? Al balık. Balık ye. Balık ye maşallah. İyi bir yersin lama. Lama. Al sana.
Ama lamba şu an sana küfür etti.
Ha al sana hak ulan. Tükürüyor arkadaşlar.
Kanki abim sana öldüm bir tek.
Balık. Balık al ye. Arkadaşlar ye.
Abim sana öldüm bir tek, lama seni öldürdü.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir saattir balıklar.
Arkadaşlar bir saattir ben de bunu bulmaya çalışıyorum.
Lan sesini, sesini kapat, dedikodu yapıyor.
Arkadaş
Yani kapatıyorum. Arkadaşlar. Bu kim? Arkadaşlar hipnoz.
Abi.
Tamam. Ee, çabuk tüm hesaplarını bana ver.
Evet.
At yere at, yere at, yere at, yere at, yere at. Arkadaşlar sesini açmalıyım. Tamam. Çabuk her şeyi at, at. Arkadaşlar bir saniye atmıyor. Arkadaşlar yani şimdi çabuk vermiyor. Ben bunu en iyisi öldüreyim.
Kanki bulamaz seni, o kadar kız kafalı gitti.
Şimdi doğru. Hemen ısındı. Hipnoz komutu. Çabuk hesaplarını bana ver.
Evet.
Çabuk bana hesaplarını ver. Çabuk çabuk. Sen onun yerine bunu giy.
Kanki Eser.
Bu daha güzel bak, biliyor musun?
<laughs> Kanki.
Dur sen de konuşma iki dakika.
Sen.
Çabuk verir misin? Arkadaşlar bir kere ölürsem.
<laughs>
Arkadaşlar benimle dalga geçiyor bu. Bu benimle dalga geçiyor. Ben, bu benimle dalga geçiyor. Hipnoz komutu ver.
Ah, seni bitirdim.
Hipnoz, hipnoz, hipnoz.
Oh.
Son anda çabuk yeme, her şeyini bana ver. Her şeyini emrediyorum.
Ya
O zırhlarını da ver. Hepsini. Bana nedir zırhlarını at buraya.
Atsana.
Arkadaşlar ben de büyülü altın elma alayım kendime.
Atsana. Kanki sen de çok iyi kullanma. Çocuktan hep okunu satın alıyor.
Yani ya. Bir saniye arkadaşlar hemen geliyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim ve son olarak hipnoz ettim ve bunu. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım dersiniz.
Arkadaşlar bir de pardon.
Arkadaşlar az önce ne yap? Arkadaşlar bir saniye hemen e, şimdi yapmamız gereken tek şey. Dünyadan atıyorum bunu. Ve arkadaşlar bitmiştir. <laughs> Oyunun kazananı benim arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ha arkadaşlar bu beni şimdi dünyada attı, ben bunu şimdi.
Arkadaşlar bilmediği için seni trollemiştim.
Aha da şimdi sen nane yedin.
Arkadaşlar görüşürüz.